Liloş, merhaba kızım.
Tamam.
Ne hazırladın bugün? Topları hazırladık. Uzanıyor musun? Senin üstüne mi dökelim?
Ayamam.
Evet, hadi toplarımızı hemen getirip dökelim kızım. Bugün e, Lina'ya abisi de eşlik edecek. Oo, toplar az kalsın dökülüyordu. Hadi bakalım.
Ben bunları toplayacağım.
Liloş, o. Tamam, topla tekrar dök. Evet. Oo, Liloş nasıl döküyorsun kızım?
Kaçmış bir. Kırmızı nereye kaçıyor?
Hadi Siraç abisi sen de dök.
Ya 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 ya.
Oo, Siraç dışına da döktün.
Ne kadar topluyor?
Hmm.
Atla.
Atlayacak mısın? Atla bakalım. Hadi.
Atla.
Atla. Siraç hala toplayamadı. Hadi kızım.
İki tane kaç.
Bir.
Hayır, ebe duydum.
Hmm, tamam abiyi bekliyormuş benim kızım. Bitti mi Siraç?
Bitti.
Hadi o zaman. Bir.
Otur.
Atla. Ohoho! Lina çok güzel değil mi?
Baba.
Oh, Lina. Ne oldu kızım?
Bu.
Top kaçtı. Atayım mı size? Yakalayın bakalım, geldi. Liloş.
Lina beni gömsene. Mama.
Hadi Sirac'ı gömelim içine. Gel yardım et. Hadi kapatalım onu. Ama sen çok büyüksün Siraç, kapanmayabilirsin. Lina sen de gel. Siraç kapanmıyorsun, kapanmıyorsun, kapanmıyorsun. Lina geliyor.
Hatta. Mama.
Abisi kalk, atlayacakmış oradan. Üstüne atlayabilir.
İşe çocuğu.
Mavi. Siraç atlıyor Lina. Bir, iki, üç.
Aya, aya, mom,
Oo.
mom,
<laughs>
mom, mom.
E tamam kızım, tamam.
Hmm.
Oo. Lina tabakları getiriyor Siraç.
Getirsin. Ben öyle.
Ne yapacak acaba?
Ha, bu da dadam.
Oho. Lina birisi koltuğun altına gitti kızım.
Hani?
Liloş.
Hani? Ha, kaçıyor, kaçıyor.
Ne yapıyorsun kızım?
Bu.
Evet, tabaklara koymuş Lina.
Çekilin geliyorum.
Siraç geliyor Lina. Oo! <laughs> Evet, Lina da geliyor.
Bum. Bacağım acıdı. Kostum bacağım acıdı.
Ve o da geliyormuş. Gel bakalım. Bir, iki. Oh! <laughs> Lina! <laughs>
Bada. Ba.
Yine mi atlayacaksın?
Ben, ben buradan geliyorum.
O zaman sırayla. Önce Lina gelsin.
Geliyorum.
Oo, Siraç geldi. Oo!
Oha, oha. Bak anne.
Oraya uçtu. Hadi çık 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 çık. Lina geliyor.
Durun.
İki.
Hayır.
Olmadı. <laughs>
Abi.
Abisi çekil diyor sana.
Tamam haydi.
Bir, iki. <laughs> Lina ya.
Çok kolayım ben.
Sen çok güzel düşüyorsun.
Abi.
Abi. Oo.
Ters döndü.
Evet.
Yani bir daha kol.
O Lila şu geldi. <laughs>
Ayağa takıldı.
Lina ya.
Şimdi ben. Abi.
Abi de mi sıra?
Yok olayım. Top uçtu.
Oo, kaç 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 kaç. <laughs> Lina. Ama sen çok güzel atlıyorsun.
Baba.
Abi siz o geliyor koşuyor, sen hemen çık, tamam mı, çarpışırsınız. Bak bak oradan geliyor.
Baba. On. Yedi.
Üç, sekiz. <laughs>
Oh.
Lina çok güzelsin.
Şimdi ben en uzaktan atlayacağım.
Dur abisi bekle. Lina bak bir tanesi koltuğun altına gitmiş. Koş onu çıkar.
Yok olayım.
Hadi kız dur abisi dur dur dur.
Yok.
Dur Lina koltuğun altından çıkartacakmış.
Yok olayım.
Evet Liloş.
Badam.
Orada mı?
Budu.
Buldu. Oo. Orası çok yüksek değil mi Siraç?
O top uçtu. Da da. Önce sen, sonra ben.
Bir, iki, üç.
Abi.
Tamam önce abiymiş. Hop.
Yüzüm.
<laughs>
Yüzüme tok dedi.
Oo. Liloş. Ay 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 altına kaçtı kızım.
Hadi.
Çıkardın mı?
Liloş. Aşkım ne yapıyorsun? Liloş. Lina. Lina nereye sıkıştın annem? Oh. Aa, yakaladık, yakaladık, yakaladık. <laughs> Liloş.
Yok olayım ben.
Lina bütün topları topladı. Lina az kalsın sıkışıyordun değil mi kızım?
Bakın üç tane top düştü.
Atarım ben, gel.
Ben burada oturacağım.
Tamam, oturabilirsin.
Yine oturak. Hayır, hayır. Atlamak yok otur.
Bak Lina abi biraz dinleniyor. Uzanmış kızı.
Ha. Anne sen bana göre değil mi?
Lina sen, Siraç sen içinde uyu bence. Evet.
Anne.
Lina, Lina.
Hı?
Lina bak. Abi uyudu. Abi uyandıralım mı?
Hayır.
Evet.
Dur, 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 dur.
Tamam bekle. Lina getirdin mi? Sessiz ol Lina. Yavaş yavaş. Oo! <laughs> Lina uyandırdık onu.
Kazamı değiştir.
<laughs> Tamam.
Çok döktüm.
Lina, Lina. Başardık değil mi? Senin havuzundan çıkarttık onu hemen. Lina hemen suyu dökünce nasıl uyandı değil mi kızım? Yat kızım sen de içine. Oh! Lina sen de uyusana.
Mamam, abi dedi.
Sen de uyu. Tamam gözünü kapat hadi. Gözünü kapat. Yat yat yat. Hı. Gözünü kapat.
He, dedim.
Tamam yat yat hadi. Yat bu tarafa, buraya başını koy. Hadi. Hı. Lina şş, gözünü kapat. Bekle tamam mı?
Geliyor.
Hayır. Şş. Kapat sen gözünü. Evet arkadaşlar Liloş uyudu.
Hayır, bu, du, du.
Ne oldu ne oldu?
Bu, du. Du.
Olmadı olmadı hadi yat.
Ma, bu, du, du, du.
Tamam hadi yat.
Hayır.
Hadi gözünü kapat sen görme.
Dişi.
Tamam. Gözünü kapat.
Hayır.
Kapat gözünü böyle yap. Bekle tamam mı?
Hayır.
Niye korkuyor musun?
Hayır, bu, du, du, du.
E tamam. Abisi gel. Uyumuyor bu.
Ne?
Burada diyor topuma döksün diyor. Oh, Lina! <laughs> Bakayım sana. Bakayım. Ne oldu?
Bu, du, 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 baya.
Vallahi topa mı döktü? <laughs> Oh, Lina. Lina.
Topa da getirdim birazcık.
Dur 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 çok ıslatma çok ıslatma. Çok ıslatma Lina ıslanır.
Tamam.
Lina. Ne yaptık kızım?
Yorulduk kızımla.
Biraz da kendime dökeceğim.
Siraç, benim aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Ne?
Lina'yı gömelim mi?
Ne gömmesi?
Toplarla.
Topları toplayacağız.
Hadi iki dakikaya gelelim, tamam mı?
Tamam. Açılsın.
Lina, sana bir kutu hazırladık. Hadi içine bakalım kızım. Dur dur abisi dur, yavaş.
İçine biraz. Önce
<laughs> Önce içine oturacağız. Sonra senin üstüne top dökeceğiz. <laughs> Lina. Dur abisi dur. <laughs> Lina dur dur. <laughs> Uzun uğraşlar sonucu Lina'yı kutuya oturtmayı başardık.
anne.
Hadi getir bütün toplarla Lina'yı gömelim.
Ayna yine.
Çıkma çıkma Lina çıkma, gömeceğiz seni, tamam mı?
Ya çıkma.
Lina.
Ya çıkma çıkma. Anne.
<laughs> Arkadaşlar Lina'nın kutusunu doldurmak üzereyiz. Hadi Siraç acele hepsini koyalım içine. Liloş gömüldü mü kızım? Lina. Lina çıkıyor çıkıyor çıkıyor.
Çıkma. Yine dur düştü.
Çıkıyor. Lina.
Şimdi bende.
Sıra sende mi?
Evet.
E tamam o zaman sen otur. Lina ile seni gömelim, tamam mı Lina?
Ee, ben de önce.
Tamam. Arkadaşlar Lina abisini gömdü. Li- Siraç'ın sadece kafası kaldı. Bu topları da koymayı başarırsak etraftaki Siraç'ın kafası da kapanacak. Hadi kızım hadi acele edelim.
Hayır.
Hadi hadi hadi.
Hayır.
Oradan dökemeyiz Lina. Gel. Buraya koymalısın direkt.
Hayır.
Liloş abi nerede?
Baba.
Nerede? Oo!
Baba.
Siraç. Siraç. <laughs> Liloş. Haydi hoşça kalın de kızım.
Baba.
Görüşürüz.
Ay.
Kapatmayalım mı? Oo! Bu arada Siraç da çıktı içinden.
Hadi koyalım.
Hadi Siraç sen de hoşça kalın de oğlum.
Hoşça kalın.
Liloş.
Hayır. Hayır.
Lina oynamaya devam etmek istiyor. Tamam kapatmıyorum. Kapatmadım videoyu tamam. Tamam kızım kapatmadım. Arkadaşlar görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.